Ama baş başasın kabrinde. Şimdi dersimiz kabir azabı. Kabir azabı haktır. Kabir azabını inkar etmek akıl kârı değildir. Bu kabre insanlar herkes kendini hazırlaması lazım. Bir gün hepimiz gideceğiz. Allah'ım muhakkak imanla çene kapmak nasip eylesin. O yüzden bu sohbetlere önem gösteriyorum. O yüzden bu ilim meclislerine önem gösteriyorum. O yüzden bir kişi daha geldiği zaman seviniyorum. Burada kelle saymıyoruz. Kelle başına bilet kesmiyoruz ki fazla para kazanayım. Buradan para mı alıyoruz? Bazıları var. Ben daha önce de söylediler. Gene söylüyorlardır. Ben biliyorum. Bu Enes Hoca ne kadar uğraşıyor cemaatle ya. Çağırıyorum sizi, kalabalık oluyor ya cemaatler. Geliyorsunuz, adımlarınıza sağlık. Allah hacı hesapları ihsan eylesin her adımınıza. Ama bilmiyorlar. Bunlar cahil. Efendi Hazretlerimiz Kaddesallahu sirrahu. Bakın sohbetler kitabına bakın. İrşadül Müridine bakın. Buyuruyor ki orada bir taneniz gelmese sanki sağ kolum kesilmiş gibi hissediyorum. Efendinin adama mı ihtiyacı var? Asrın müceddidi Gavs. Hadi ben adam seçiyorum. Niye gelmediniz? Niye gittiniz? Soruyorum nerede, geldi mi gelmedi mi? Belki diyor hakkım helal olsun diyorsanız da. Ama niyetimi anlayın. Niyetimi anlayın. Bak Efendi Hazretlerimiz gibi bizzat bile ne buyurur? Bir taneniz gelmese sağ kolum kesilmiş gibi hissediyorum. Sağ kolum niye? Çünkü o geri kaldı. Bir şeyleri kaçırdı, kaybedecek. Ömrümüz çok kısa. Bir şeyleri alalım. O yüzden her sohbetin çok önemi var. Her sohbette ben burada arş-ı alayı titretiyorum demiyorum. Benim de her sohbete ihtiyacım var. Burada durmaya, şu havayı teneffüs etmeye benim ihtiyacım var. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Hepimizin buna ihtiyacı var. Bir kabir bizi bekliyor. Hazırlık da bu, başka hiçbir hazırlığın yok. En güzel çeyizi diz desen, milyar dolarları versem hiçbir hazırlık yapamaz. Desem ki hesap numaralarınızı atın. Birer milyon hesabınıza geçeceğim. Şimdi hepinizin. Hiçbir hazırlık yapamazsınız kabire o parayla. Ha, akıllılığınız olur da o parayı hayra verirseniz önden, öyle buyuruyor ayet-i kerimede. Sizin biriniz yarın ne gönderdiğine iyi baksın. Yarın ne hazırladığına iyi baksın. Ayet-i kerime var. Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenuttekullâhe. Ey Müslümanlar, iman edenler Allah'tan korkun. Vel tenzur nefsün. Herkes baksın. Ma kaddemet ligadin. Yarına ne gönderiyorlar? Önden ne bıraktılar? Herkes buna iyi baksın diyor. Böyle bir hayır yaparsanız o ayrı. Ama size vereceğim hiçbir dünyalık bir şey kabirde hiçbir şey kazandırmaz. Ama şurada çok bir şey veremesem bile şurada okunan birkaç ayet-i kerime, birkaç hadis-i şerif, Efendimizin adının geçmesi, dostlarının adının geçmesi sizin cennetinize de hazırlık, kabrinize de hazırlıktır. İnde zikri salihin tenzilur rahme. Salihlerin anıldığı yerde rahmetler iner buyuruyor. Ki bu mecliste de kaç salih anılıyor? Muhammed Mustafa salihlerin başı kaç kere anılıyor aleyhissalatü vesselam. Namaza teşvik oluyor, ibadeti teşvik oluyor. Bundan iyisi var mı? Cüneyd-i Bağdadi kaddesallahu sirrahul ali buyuruyor ki manada görüldü vefatından sonra. Koca Evliyaullah, baş Evliyaullah'ın başı Cüneyd-i Bağdadi. Buyuruyor ki efendim diyorlar, soruyorlar. Allah size neyle muamele etti? Ne buldunuz ahirette?
Bak ibretlik cevaptır ha. Buyuruyor ki tahatil ibarat ve feniyetil işarat ve ma nefa'na illa rukeyat. Bütün ibareler, ilimler yok oldu gitti. Keşifler, işaretler, küşüfatlar, zuhurlar uçtu gitti. Bize sadece gece kıldığı reka'naha fi cevfil leyl diyor. Gecenin ortasında kıldığımız rekatçıklar. Küçük küçük kıldık, ikişer ikişer birkaç rekat namaz kıldık ya. Onlar bize fayda verdi. Başka hiçbir şey fayda vermedi diyor. Koskoca Cüneyd-i Bağdadi Kaddesallahu aleyhi ve sellem bunu söylüyor yani cemaat-i Müslümin. Az bir şey bilmeyin. Ben sormuyorum şimdi, ibadetinizi açmayın. Farz namaz ayrı. Farz namaza başladığınızda, kıldığınızda söyleyin, yayın. İnsanların içinde de kılın. Onun gösterişi olmaz. Nafilelerde gösteriş olur. Çok fazla şey yapmamak lazım. Ama Efendi Hazretlerimiz buyururdu ki teheccüde de kaldırın birbirinize, destek olun birbirinize. İslam yaşamak için de insanlar birbirine destek olacak. Yani ben senin yanına geldiğimde kendi başıma bir günah yapıyorsam da senin İslam'ından beni utanıp güç almam lazım. Ya bu adamın yanında yapmayayım, biraz daha dikkat edeyim kendime diye. Şimdi bu sohbetlerde hiç gece namazlarına kalkmadınız mı? Ne kadar bir iki rekat değil, kaç rekatlar teheccüdler kılınmadı mı? Şimdi Berat gecesi kılıyor. Hiç 100 rekatlık namazı bilmeyip de kaç kaç senedir 100 rekat namaz kılan yok mu aranızda? Yani Cüneyd-i Bağdadi'ye Kaddesallahu sirruhu fayda veren o rekatçıklar bize fayda vermeyecek mi Allah'ın izniyle? Biiznillah verecek. Allah o günleri bize göstersin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed bi'adedi kulli da'in ve deva'in ve barik ve sellim aleyhi ve aleyhim kesira.
Kanalımızı beğenerek ve abone olarak bu hayıra destek olabilirsiniz.